Fenerbahçe'nin çiçeği burnundaki başkanı Sadettin Saran'ın önceliği kulübün ekonomisi. Ali Koç döneminde başlayan ödemelerin ayın 1'inde yapılması prensibini devam ettirmek. Ekonomik olarak hiçbir sporcu ve çalışanın zarar görmemesi. Mourinho'nun sözleşmesi incelenecek. Saran ilk etapta takımda devam eden yerli ve yabancı tüm futbolcuların sözleşmelerinin detaylıca incelenmesini istedi. Kısa süre önce ayrılan Jose Mourinho'nun sözleşmesinde Fenerbahçe adına yer alan tazminat maddeleri hakkında bilgi sahibi olmak istediğini profesyoneller iletti. 2022'de kabul edilen yasa, Mourinho'nun gönderildiği dönemde Ali Koç'un tazminatını Hamdi Akın ve Hakan Safi ile beraber ödeyeceğine dair iddialar ortaya atılmıştı. Saran'ın 2022'de kabul edilen spor yasasında yer alan kulüp başkanlarının yükümlülükleri ile ilgili maddenin Mourinho'nun tazminatına olan etkisinin araştırılmasını talep ettiği bildirildi. Mourinho ile anlaşma demiş. Bu arada seçim döneminde yaptığı bir açıklamada Sadettin Saran, Ali Koç'a, Mourinho'yu takımın başına getirmemesini tavsiye ettiğini açıklamıştı. Ali Bey'e Mourinho ile anlaşmamasını söyledim. Çok zor bir kişilik Mourinho. En önemlisi, bir futbol aklı yok. Mourinho da büyük hatalar yaptı ama yalnız bırakıldı. Seçim sürecinde de Mourinho'ya değindi. Seçim sürecinde de Saran, Portekizli teknik adamın görevden alınmasıyla ilgili şu açıklamayı yaptı: Mourinho ile ayrılık konusunda benimle de iletişime geçmelerini isterdim. Olmadı, sağlık olsun.